Hepinize selamlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Amazon'da yaşadığınız suspendler olsun, bizim yaşadığımız ihlaller olsun, doğrulamalar olsun, yeni güncellemeler nasıl, ne durumda, Amazon nasıl bir karşılık veriyor bunlara, onları konuşmak istiyorum. E biliyorsunuz biz otuz bir Aralık günü kendi hesabımda bir ihlalle karşılaşmıştık ve bunu bir iki gün içerisinde çözmüştüm. Bunu nasıl çözdüğümle alakalı detaylı bir video YouTube kanalında zaten paylaşmıştım biliyorsunuz. Sonrasında bir ay geçtikten sonra yine tekrardan aynı hesaba tekrardan bir uyarı geldi. Ben tekrardan görüntülü görüşmeye girdim. Onun da yine detaylarını aktarmaya çalışacağım size. Onun haricinde iki üç aydır doğrulamada olan, suspendde olan ve satış yapamadığımız hesaplarımız vardı. Onların hepsi de bu hafta içerisinde çözülmüş oldu. Yani e, güncellemelerde olumlu haberler var diyebiliriz. Amazon hesaplarının çoğu artık açılıyor. Eğer faturalarınız düzgünse, düzgün tedarik yerlerinden tedarik ettiyseniz, Amazon'a bunları kanıtlayabiliyorsanız, hele görüntülü görüşme talebi varsa ve görüntülü görüşmeye girdiyseniz çoğunlukla hesaplar açılıyor artık. Eğer yanlış bir şey yaptıysanız da ben açılmaması taraftarıyım. Maalesef e, üzülerek söylüyorum bunu. Eğer yaptığımız bir hata varsa, Amazon politikalarını ihlal ettiğimiz bir konu varsa Amazon hesabı açılmamalı bence. E, o arkadaş da başka bir hesapta belki sıfırdan yeni bir hesap açıp e, bu hataları düzelterek devam edebilir. Başkası üzerine tabii ki. Ama e, Amazon hesabında bir yanlışlık yaptıysa Amazon ikinci bir şansı maalesef hesabı kapattıktan sonra aynı kişiye vermiyor biliyorsunuz. Bu tarafta güncellemelere gelelim. Biz Q dört döneminde zaten Amazon'un yoğun olduğunu biliyorduk. Yoğun olduğu zamanlarda bu sorunların çözülmesi, yaşanan ihlallerin ya da doğrulamalara verilen cevapların uzun sürediğini de biliyoruz. Ama Ocak ayı, Şubat ayı gibi zaten çözüleceğini tahmin ediyorduk ki öyle de oldu. Fakat bu tarafta iki bin yirmi dört yılı sonunda normalinden biraz daha fazla doğrulama, normalinden biraz daha fazla suspendle karşılaştık. Belki bu daha fazla satıcı olduğundan dolayı ya da daha fazla rekabet olduğundan dolayı da olabilir. Ama bence doğrulamanın olması güzel bir şey. Tabii burada hesabın açılmasının uzun sürmesi bizim için bir para kaybı demek. Çünkü örnek veriyorum bazı hesaplarımız var yüz bin iki yüz bin dolar civarında satış yapıyor. Bu hesabın iki ay boyunca satış yapamaması demek yaklaşık olarak belki de iki üç milyon T L kar edemememiz anlamına geliyor. Bu da kötü bir senaryo. Ama onun haricinde bu doğrulamaların artması sahte satan arkadaşların çakma ürün üretip ürünleri satmaya çalışıp arkalardan dolanıp böyle politikaları gevşetmeye çalışan arkadaşlar için korkutucu bir haber. Onlar da başka platformlara geçmeye çalışıyorlar. Amazon da bize kalmış oluyor. Bir yandan da güzel haber bu. Bu doğrulamaların kesin tam olarak sebebi de bu. E, sadece Türkler için de değil, diğer ülkeler için de aynısı geçerli. Hatta Amerika içerisinde bu biraz daha fazla çünkü Amerika içerisinde çalıntı mal mevzuları, e, sahte ürün üretimi ve bunların Çin'den tedariği ya da Çin gibi ülkelerin sahte ürünler hakkında biraz daha profesyonelleşmiş olması onları biraz daha fazla etkiliyor. Onun haricinde ise Burada Amerika'da bizim çok fazla karşılaştığımızı düşünemem bununla. Yani duymadım bir Türk'ün yaptığını bunu. Ama Amerika tarafında çok yaygın olan da sahte label işi var. Yani F B M ürün yolladığınızda ürünleri işte elli dolara yolluyorsa belki bir dolara, iki dolara yollayan arkadaşlar var. Bu konu başka bir konu tabii ki. Bunun gibi sahte işlere, politikaya uygun olmayan işlere Amazon bir önlem almaya çalışıyor tabii ki kendince. E, o konuda kendi haklı. Fakat bu tarafta hep doğrulamaların aynı Şubat ayında olduğu gibi, şu an bizim hesaplarımızın açıldığı gibi her ayda açılabiliyor olması gerekiyor. Çünkü çoğu e, ocağı söndürmüş olabilir belki Amazon bu suspendler tarafından. iki üç ay dediğim gibi çalışmaması bir arkadaşın belki aylık geliri tam olarak Amazon'a bağlıysa da onun artık para kazanamaması anlamına geliyor. Yani bu işte artık yedek belki bir pazar yeri, yedek başka bir iş yapılması, işte çeşitlenmek, e, sepetleri bölmek gibi seçenekleri değerlendirmek gerekiyor. E, biliyorsunuz bundan e, Türkiye'de belki en az etkilenen kişi benim. En az etkilenmemin sebebi de çok fazla hesabımın olması. Bunu her sene öngörüyorduk zaten. Yani Q dört zamanı suspend'in geleceğini, doğrulamanın geleceğini biliyoruz. Her şeyi doğru yapsanız da gelebilir. Yani suspend demek siz yanlış bir şey yapıyorsunuz demek anlamına gelmiyor. Bu bir ihlaldir, bu bir doğrulamadır. Ve bunu aşmanız gerekiyor. Ve bunun cevabının da Amazon tarafından verilmesi gerekiyor. Biz Allah'a şükür e, alnımız ak, faturalarımız tam, e, ürünlerle alakalı bir sorunumuz yok. Sahte ürün hayatımızda hiç satmadık, politikaları gevşetmeye çalışmadık, arkadan dolanmaya çalışmadık. Amazon izin vermediği bir iş modelini yapmadık. Ve en önemlisi, bu çok fazla söz konusu olduğu için söylüyorum. Amazon'dan almak yasak değil, politikaya aykırı değil arkadaşlar. Yani belli bir zaman sonra olabilir. Bunun için hani söz veremem. Belki beş sene sonra, belki on sene sonra Amazon ürünleri almanızı yasaklayabilir. Ama Amazon faturasının marka onayı, kategori onayı, suspend tarafından onaylanması gibi süreçlerinde yüzde yüz garanti vermememle beraber açıldığını gördük. Bunun garantisini ben veremem çünkü Amazon da vermiyor. Yani yetkili distribütör faturası, yetkili marka faturasını bile kabul etmeme olasılığı varken bunu yüzde yüz olarak net bir cevabını vermem benim için çok zor. Fakat kendi denediğimiz hesaplarımızda, hesaplarımızın büyük bir çoğunluğunun geçmişinde Amazon'dan ürün tedarik ettiğimizi söyleyerek tekrardan bunun altını çizmek istiyorum. Amazon faturalarını Suspend'de çok fazla kez denedik. Ben denedim onlarca hesabımda. Aynı zamanda eğitim içindeki arkadaşlar, grupların içindeki arkadaşlar da çok fazla kez bunu test etti. Amazon faturasıyla hala sorunu çözememiş arkadaşların olduğunu görüyorum. Bunun sebebi daha görüntülü görüşme talebine bile gelememeleri olabilir. Bazı süreçleri tam olarak tamamlamaları olabilir. Aynı zamanda Amazon'un belki hala o son aşamaya kadar onları getirememesi de olabilir. Burada biraz daha sabırlı olmakta fayda var. Ee, bazı arkadaşların bununla farklı farklı çözümler ürettiğini görüyorum. Yani suspend çözen arkadaşlarla iletişime geçtiğini ya da kendileri değil de bir avukata başvurduğunu görüyorum. Bunlar belki çözüm olabilir tabii ki. Ben buna ihtiyaç duymadım. E, kendi hesaplarımızı kendimiz sorunlarını çözebildik. E, tabii ki ufak tefek yardımlar aldık. E, çok sağ olsunlar. Bizim e, bir suspend ekibimiz var zaten eğitim içerisinde. E, ama onun haricinde e, suspend işlemleri ve appeal yazma işlemleri çok zor işlemler değil zaten. Ama bundan sonra Amazon daha zor olacak. Rekabet daha sıkı olacak. Doğrulamalar daha fazla olacak gibi de söyleyebiliriz. Yani iki bin yirmi dört yılı böyle geçtiyse iki bin yirmi beş yılının daha bir sıkıntılı geçeceğini de öngörebiliriz.
Onun için baştan hazırlıkları yapmakta fayda var. Nedir bu? Birden fazla hesabınız olabilir, birden fazla şirket, birden fazla malları bölmek, yani elinizdeki tüm sermayeyi tek bir hesaba bağlamak yerine birden fazla hesaba bağlamak gibi çözümler üretebilirsiniz. Bunun çözümü maalesef sadece yetkili satıcı ürünleri tedarik etmek, yetkili markalardan ürün tedarik etmek değil. Tabii ki belli başlı konularda sizi korur. Örnek veriyorum, I P claim yaşadığınızda markadan ürün tedarik ediyorsanız zaten I P claim sorunu yaşamayacaksınız. Çünkü ürünün fikri mülkiyet haklarını ya da ürünü satmanıza zaten marka izin veriyor sizin. Ama onun haricindeki sorunlar hala yaşanabilir tabii ki. Ama markadan ürün tedarik ediyorsanız e, suspend daha az olacakmışsınız gibi düşünebilirsiniz. Yani aynıymış gibi de söyleyemeyeceğim bu tarafta. Çünkü arbitrajlı ürünlerden aldığınız tam olarak belli olmayabiliyor bazen. Bazı tedarik sitelerini Amazon e, düzgün bir fatura olarak kabul etmeyebilir. Örnek veriyorum, bir fişi fatura olarak kabul etmekte zorluk yaşayabilir. Örnek veriyorum, faturanın üzerinde size satan kişinin, yetkili satıcının, tedarikçinizin ya da online bir sitenin e, fatura adresi yazmıyorsa, ona Amazon'un ulaşabileceği bir işte mail adresi, telefon numarası gibi şeyler yoksa o ürünü sizin temin ettiğinizi doğrulayamıyor olabilir. Bunda çok fazla etken var tabii ki biliyorsunuz. Fakat burada Amazon faturasında Amazon'un istediği şeyler mevcut. Amazon nokta com faturasında biliyorsunuz order summary yazıyor. Yani Amazon'un şirket bilgileri yazmıyor ama onda da bir sorun yaşamadık. Yani bunu da çözdük aynı şekilde. Ee, onun haricinde yetkili satıcılardan tedarik ettiğinizde ya da toptancılardan, distribütörlerden ürün tedarik ettiğinizde zaten açık bir şekilde size satan kişinin fatura bilgileri de bulunuyor. E biliyorsunuz Amazon'un bir faturayı nasıl kabul ettiğini ya da faturada ne aradığını Amazon açık bir şekilde belirtiyor. Yani burada faturanın üzerinde size bu faturayı verenin adresi, telefon numarası, mail adresi, ürünün açık bir şekilde bilgisi, bu faturanın kime gittiği, yani sizin fatura bilgileriniz, ürünün nereye gittiği, delivery adres, shipping adresinizin ne olduğu gibi şeyler faturanın üzerinde bulunması gerekiyor. Fiyatı önemli değil. Ne kadar aldığınız önemli değil. Ne kadar vergi ödediğiniz önemli değil. O ürünü temin ettiğiniz ya da nereden temin ettiğiniz Amazon için önemli. Bunun dışındaki suspendlerde işte kişilik doğrulamadır, kimlik doğrulamadır. Bunlar zaten kolay süreçler biliyorsunuz. Görüntülü görüşmeyle çoğunlukla çözülüyor. Ama çoğunlukla problemin daha görüntülü aşamaya gelmeden arkadaşların hala pes ettiğini görüyorum. Onun haricinde görüntülü görüşmeye girmiş Amazon'la. Çoğu arkadaş zaten bu durumu çözüyor. Ben e, videonun başına bahsetmiştim biliyorsunuz. Ocak ayında çözdüğüm hesaba tekrardan bir ay sonra tekrardan bir ihlal geldi. E, benden yine belgeler istendi. Bu sefer farklı asinlerin faturalarını yollamamı istediler. Ben tekrardan yolladım. Görüntülü görüşmeye de girdim. Hatta öyle bir denk geliş oldu ki ismi Suheyl, açıklamamda belki sorun yoktur. E, video kaydı vesaire alınmıyor ama Suheyl diye bir arkadaş, büyük ihtimal Pakistanlı ama Türkçe bilen bir arkadaştı. E, Ocak ayında yaptığım e, görüşmede de aynı kişi vardı. Şubat ayında yaptığım görüşmede de aynı kişi vardı. Biliyorsunuz görüntülü görüşmede göremiyorsunuz onu ama sesinden ve isminden tanıdım kendisini. Hatta onu da söyledim, yani biz bir ay önce tekrar görüşmüştük sizinle. Bunun sebebi ne diye sorduğumda maalesef görüntülü görüşmedik arkadaşlar bilse de söylemeyeceklerdir diye düşünüyorum. Onlar bilgimiz olmadığından bahsediyor. Fakat bu sefer biraz daha zorladılar. Ürünleri nereden tedarik ediyorsun, nasıl temin ediyorsun, nasıl ürünlerin kontrollerini sağlıyorsun, nereye yolluyorsun, nasıl yolluyorsun gibi süreçlerde Birazcık zorladılar kendince. Fakat bizim için kolay çünkü biz e, ürün tedarik sürecini ve ürünü Amazon tarafına lojistik süreçlerini anlatırken ona Amazon dersi verdim. Çünkü Amazon'da bu ürünlerin yollanmasını, Amazon'da işte ürünün temin edilmesi ve bunların F B A depolarına yollanma süreçlerini sizin kadar iyi ya da benim kadar iyi kesinlikle bilmiyor Amazon çalışanları. O yüzden e, açıklamalar yaparken çok net olmaya dikkat edin. E, belli başlı sorular var zaten, bunu daha önce Instagram'da yayınlamıştım. O soruları paylaştığımız bir Reels vardı. E, sorular bizim için basit. E, o soruların cevaplarını önceden çalışabilirsiniz. E, bunları kontrol edip tekrardan girebilirsiniz. Aynı zamanda paneli önünde açıp tekrardan e, panelin içerisinden size sorulan soruları tekrardan bakabiliyorsunuz. Yani görüntülü görüşmeye girdiğinizde çok kasmanıza gerek yok. Elinizde telefonla e, belgeleri belki bile gösterebilirsiniz. Bana kredi kartı ekstremi sordu. Kredi kartı ekstremi istememiştiniz ki benden görüntülü görüşmeye girerken dedim. E, bunu nasıl bulacağım şimdi? E, size hani dosya atamıyorum, bir şey yapamıyorum. O da gösterebiliyorsanız hani gösterin dedi. E, net de bir şey değildi bu sorunun cevabı. Ben de orada hızlıca e, Enpara kartımı gösterdim. Charge metodu olarak deposit metottaki e, şeyimi göstermemi istememişti. Ben yine onu da gösterdim. Wise'ımı gösterdim telefonumdan. Enpara karttaki ekstremi gösterdim. E, kanıtlarla onu boğdum aslında bir yandan. E, siz de aynı şekilde kendinden emin bir şekilde görüntülü görüşmeye girerseniz olumlu sonuçlanacağına inanıyorum. E, umarım faydalı olmuştur. Tekrardan söyleyeyim. E, benim suspend açma gibi bir hizmetim yok. Buna ayıracak bir vaktim de maalesef yok. E, ama bu videolarla sizi işte desteklemeye çalışıyorum. Ne yapmanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. E, sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. E, umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.